Ahmet.
Başlat başlat. Başlat başlat.
Ne yapıyoruz bugün şimdi? Milleti mi trolleyeceğiz?
He.
Tamam.
Lan alo.
Selamünaleyküm. Mik var mı mik?
Ne lazım?
Mik lazım.
O yok.
Mik yok mu?
Mik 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 mikrofon ben kaybolduk.
Yok, daha açmadım o karakteri.
Gördüğün rüya hayır olsun.
Ha, yoksa ben Alt F4'ü çekiyorum.
Ben kapitan, sen kaptan çöp.
Bu arada senin mikrofonun da çok kötü zaten. Basma ya bence.
Tamam.
Cızır cızır ediyor, hiç konuşma. Zaten sesin de bok gibiymiş.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum bunlar oynuyor ama iyi oynuyor bunlar. Olmaz böyle. E,
Biz daha kurmadık mı?
Bir şey yok.
yok kanka kuramıyorum. Adam var. Nasıl kurayım?
Geldi lan.
Ha.
Lan lan.
Adam var. Ben şeye B'ye dönmeye çalışıyorum.
Adam nereye?
Adam beni kovalıyor. Biraz kötü oynuyor olabilirim ama kusura bakmayın. Helal be Astra.
Oğlum bunlar iyi. Herif var sende.
Ben vuramam. Kötü oynuyorum. Girin siz.
Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum niye tek başıma içeri girip de ölmemi bekliyorsun?
Kanka giremiyorum ki ben. Baksana Cypher Q'ları aşağıya atıyor. Trollüyor.
Ananın. Vuramadım kimseye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ne yapacağım şimdi? Alamam ki.
Aşağı atla.
Yo niye atlayayım aşağıya? Ezik miyim ben? Ben şaka yapıyorum lan, alınma her şeye.
Burası.
Keşke aşağıya atlasaydım.
Oğlum kimse yok. Karşı taraf mal mı ya?
Bariyer kuruldu.
Niye
Lan
Spike at da kurayım.
girdik biz buraya?
aslında Sage'i atarım lan aşağı. Atayım mı Sage'i? Atabilir miyim?
Özür dileyin. Atarsın atarsın. İki tane Q at. Dur git tamam koyayım ya.
Dur gitti ya.
Gel gel. Seç gelsene bir dakika.
Ha, şey atabilirim.
Gel gel ben de gel.
Kızdım ama. Silindi.
Kızan adamı yakaladılar.
Oğlum kimseye atamadım.
Tüh.
Ya ping giriyor bana ya.
Şimdi vurmamı isterseniz vuracağım. Yoksa satarım.
Vurursan enayisin.
Son 10 saniye.
Aşağı atla.
Enayi dedi hocam.
Vursaydım var ya.
Tek tabanca.
Bak bak niye küfür ediyorsun oğlum? Niye küfür ediyorsun? Eşek evladı. Kabul et.
Ya dayı ben böyle bir maç oynayayım bak anan falan diyor yani.
Ya bir şey diyeceğim. Cidden eğer oynamayacaksanız ben yemek yapmaya gideceğim.
Nasıl haksız?
Ay valla.
Güle güle. Olmuyor hocam.
Ana Astra gitti lan. Hocam Astra kesinlikle ticket.
Hocam Astra rap.
Lan vursaydı lan. Tutamadı. Öldü enayi. <laughs> Arka geliyor, arka geliyor Oğuzhan. Gel şu eşeği bırak.
Ben burada bekleyeyim, sen orada bekle.
Ah kızdım ama.
Ananın.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Geç sola geç geç geç. Ah lan. Ne anırıyorsun lan eşek gibi.
Sage'de Sage'de böyle bir Balıkesirli tipi var ya.
İşte.
Eşeğine benziyor ama.
<laughs> Ya.
Onun öldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oha kanka ben çok kötü oynuyorum şu an var ya. Sage satıyor ya abi, olmaz böyle ya. Sage ile olmaz ya, ben sana söyleyeyim, bu Sage ile maç kazanılmaz.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Hocam Cypher satıyor. En önemlisi Cypher.
Sıkıntı yok.
Lan <laughs>
Oho hocam maçı niye satıyorsunuz ya?
Ayakta kalan son
Lan ne yapıyorsun?
Trollden daha kötüyüm şu an.
Ne yapıyorsun?
Ben bu arada
Cypher satma Cypher.
sanırım yanlışlıkla değil bilerek alamıyorum.
Ne?
Yok bilerek değil yanlışlıkla.
Toparlarız, merak etmeyin.
Lan hangisi doğru oluyor?
Aha. Enayiler FF verdi. <laughs>
Savunucular kazandı. Sıkıldım.
Oğlum
Lan niye FF verdi bunlar?
Hadi gidelim.
bu nasıl maç amına koyayım?
Arkadaşlar elinize sağlık.
Birinci oyuncu bozacak ya. Troll olduğumuzu falan düşünüyorum. Aa bir dakika dur, iletişim olmuyor.
Dur
Bir saniye. Bir saniye.
Şey. Şey. Allah Allah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Birinci oyun.
Birinci oyuncu bozacak mısın gerçekten?
Birinci oyuncu benim yavrum. Allah'ın suçu.
O evladı seni. Bu isim piç ol. Bunun ismini al.
Sana kalmışsın yani.
İyi ki bozdu kanka. Ben bu terörist oynayamazdım daha fazla. Mikrofon yok mu ya?
Aleykümselam. Eyvah eyvah.
Mikrofon yoksa bozalım ya. Ben mikrofonsuz maç sevmiyorum ya.
Ya var da hani biz de insaloklu maç sevmiyoruz.
Aa tamam tamam, sus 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 sus, tamam tamam. Slogan atmayalım.
Karşılaşma bulundu.
Onlara bekleyelim, alsınlar entry'leri, tamam mı? Biz bunu alacağız diyelim, öyle kitletelim. Bak daha güzel olur. Ne diyor?
Tamam. Çok canım çekti, özür dilerim.
Ayıp eden.
Ayıp.
Ya ol işte, sen niye şey yaptın ki şimdi sucuklu yumurta?
Tamam.
İsmin daha yok. <laughs> El olan ne bu arada sizin? Aa öldü adam, öldü. Yardıma gelsenize, korkuyorum.
Kanka buradayız buradayız da.
Çabuk gel.
Aman. Kanka.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Jet alır ya.
Sova kız lan.
Öldüm bu arada.
Sova kız yalan atıyor. Dalga geçmeyelim diye.
Ya yoru da satıyor ya. Ben nasıl takımlara denk geliyorum ya?
Sova kız bu arada. Dalga geçmeyelim diye. Yazık lan. Çocuk daha dalga geçmek bence.
Değilim zaten.
<laughs> Canım sıkıldı bak. Travma olur ama.
Bloklama!
Ananın.
Al 101 vurdu. Phoenix beni blokladı.
Yalan konuşmam. Sen kötü oynuyorsan ben ne yapayım?
Senin yüzünden öldüm ben.
Asıl satan Hasan. Hasan önünde vandal al. Alsana. Hepsi arkanda. Alırsın hele. Hadi güveniyorum sana. Helal. Hadi. Harikasın. Bir daha. Bence alırsın hele. Uğraş.
Ben alamam. Ben kötü oynuyorum.
Phoenix alırsın. Hadi sene çözersin hala ya. Ya satma ya. <laughs> Öldü helal.
Dolduruyorum.
Yavşak beni bloklayacak. Bak bak. Ben de şöyle bir şey kaçamazdım. Hemen kör oldum, kaçıyorum ben.
Jet OP'yi sevlesene.
Evet de gel gel.
Keşke sevleseydim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam geldi ya.
Oğlum.
Aşağı yalat aşağı.
Ağlıyor.
Bir düşman kaldı.
Lan.
<laughs>
<laughs> Ulan bana oldu.
Hepimiz
Sen. Aa,
Reyna bildi bu arada.
Yalan söylüyor. Gazi Meslek.
sen Kayseri'de yaşamıyorsun değil mi?
Evet.
Yok Ankara'da Gazi'de okuyor. Lan. <laughs> Ağzına sıçayım senin. Phoenix replesenize Phoenix'i.
Doğru bildi Reyna.
Bence Sova Ankara Fen'e gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen bol 10. sınıfsın. Gerçi dur 15 yaşındaysan 10. sınıfa yeni geçtin.
Yo.
10. sınıfa yeni.
Kör atan orospu evladı olsun.
Son 30 saniye.
Körü yok ki.
Reyna sen kaç yaşındasın?
Ben 16 yaşındayım.
Ya sizin yüzünüze ölüyorum. Susar mısınız?
Hocam.
Hocam senin yüzüne yenildik biliyor musun?
Elinize kolunuza sağlık.
İyi akşamlar.
Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Hayatınızda başarılar dilerim.
Sizden. İyi akşamlar.
İyi
İyi akşamlar hocam.
Savunucular kazandı.
akşamlar canım benim.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Yavaş yapıyorsun bak tutacak. Kanka şunu mouse atar mısın? Oynasanıza biraz. Geri zekalı mısınız? Geri zekalı nasıl yazıyorum? Geri zekalı mısınız?
Ağız tadıyla maçta satamıyoruz.
Reis en azından konuşuyor. A diyor, B diyor, şurada diyor.
Evet, evet.
Eşek herifler.
Yani salak, mal salak falan ama o konuşuyor yani.
Ananı sike.
Çok küfür ediyor bu ya. Olmaz böyle.
Reis çok ağır girdi. Bilmiyorum neden ama.
Kanka travman mı var? O salak dediklerine niye üzülüyorsun?
Anana.
Oğuzhan gel sen spamla Oğuzhan.
Dur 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 bekle şey yapacağım bekle.
Oğuzhan.
Çözemez zaten.
Ananı sikeyim gene aldı ya.
Hop yukarı. Eyvallah.
Sen spamla sen spam.
Sıkıntı yok.
Aha silah buldum. Oha bu neymiş lan? Aha bir silah daha buldum.
Ya amına koyayım.
Aldı değil mi gene?
Spamlayamıyoruz. Aldı kanka ya.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Spike yerleştirildi.
Spike spike spike.
Kurdu kurdu bekle.
Ya ne yapıyorsun? <laughs>
Hop yukarı.
Bir an çıkar. Lan oğlum şaka mı bunlar ya?
Savunucular kazandı.
Oğlum niye FF veriyorlar?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Şey satıyor musun?
Gözlere dikkat.
Gerçekten satıyor musun ya?
Sizin arkadaş yok herhalde.
Elinize sağlık.
Kim satıyor ya? Gerçekten satan varsa ben de satacağım.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Şey eline adam karşısında şu şekil almış silahı koşuyor ya.
Gerçekten öyle mi yapıyorsun Sage?
Bıçakla koşuyor karşısına.
Yani
Satacaksan başta söyle de sat yani.
abi gerçekten ya. 4 maçtır satıyorlar ya. O.
Öldü, info yok.
Ulan B'ye girdi.
Buradan beni vuracak ya. B'ye girdi diyor.
Yakar.
Girmem buraya.
Ben giremem ya. Ben korkuyorum şu an.
Çıkmanıza gerek yok. Ben varım burada. Solda Gekko var.
Aha ben kör atıyorum kanka girelim.
Spike yerleştirildi.
Yakar.
Kanka çok donuyor, çok donuyor, çok donuyor, çok
Oğlum nasıl bomba Reis o.
Yanlış attı yanlış.
donuyor.
Tamam sakin.
Baba.
Hop yukarı.
<laughs>
Gir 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 şu aradan aradan gireriz, aradan gireriz.
Hmm.
Girin aradan.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Biri dışarıda. Hadi sana güveniyoruz. Reyna ne yapıyor burada?
Bilmiş keşke. 130 vurdum Sova'ya. Reyna duyum.
Satıyor ya hepsi ya. Herkes satıyor.
Hayır, maç sonu ortalama çatışma skoruna bakın. En yüksek Phoenix, ben ve Brimstone çıkacak. Bak da gör. İkisi yatıyor, site da tutmuyorlar. Başta gidip gidip ölüyorlar. Hayır hayır, trollüyor sanıyor o şu an kendi kendine.
Benim babam savcı.
Çekil amına kodumun oğlu.
Benim babam savcı, sen bekle daha.
Kanka girsem var ya Reis aldın o
Yok, görecek görecek.
Benim babam savcı, seninle görüşeceğiz.
adam var.
Bir düşman kaldı.
Kanka 120
Spike yerleştirildi.
120.
e,
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Tamam.
Helal lan sana.
Bir de sabahtan beri anamıza avradımıza
Çözmeyeceğiz mi şimdi?
Bomba!
küfür ediyorum.
Şakasın.
Evet.
Reyna'nın yüzüne çözmüyorum. Çözmem kanka. Böylelerin oyun yok. Vermem baksana.
Luz alsın kanka ya. Biz seninle geri win alırız birim, sen dert etme kanka.
Allah kitap küfür ediyor.
Yok ben her türlü win alırım da.
Yo o anlamda demedim canım. Sen taşıyorsun beni de zaten. Hani yine biz girelim win alalım. Reyna luz alsın ama tamam.
Aptal orospu çocuğu seni.
Bak hala aynısını yapıyor.
Verin FF gidelim o zaman lan.
İnsan gibi dese.
Ben FF de vermem hocam.
Amına kodum evladı.
Köpek gibi oynayacaksın Reyna. Bu arada maçı çevirelim ha birazdan.
Çevirelim çevirelim.
Ya çevire. Şimdi başlayalım hatta, ne diyorsun?
Hadi bakayım.
Gökleri Ortada düşman görüldü.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Lan hayır. Can attı kendine can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Can atamaz birisine verdi de 105 vurdum. Kalkan almış abi.
Alamadım ya. Of.
Çok komik Phoenix ya valla.
Arkadakini vurdum yanlışlıkla. Ahmet hemen çeviriyoruz hocam.
Dolduruyorum.
Yakar.
Hocam arka geliyor. Ben arkaya bakıyorum.
Yakar.
Ne görecekler?
Ya.
Gel kur gel Reyna. Oğlum Reyna satıyor ya.
Allah ben kapıyı kapattım kanka, Spike onu da görmedim.
Spike ortada düştü.
Eşşoğlu eşek seni.
Burası. Burası. Kaptım Spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
O da burada. Kokusunu aldım bak. Gelecek o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. 120 vurdum. Heaven var.
Şunu kör etsene şunu. At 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 at.
Yok ben mi yanlış duydum?
At lan at.
Dikkat.
Doğru duymuşum.
<laughs>
Amına kodumun oğlu seni yapma yapma.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Kafada.
Yukarıda kanka yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atlayacak. Helal. Helal.
Kar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yakar.
Son 30 saniye.
Dikkat.
Tek tabanca. Ayakta kalan son oyuncu.
Bayağı vurdum.
91.
91 mi diyor, utanmadım. İşaretlesen Ahmet, bura mermi geçiriyor.
Kanka ben işaretledim mi Spike'ı? Duvardan geçiyor mu?
Aynen işaretleyin siz. Geçiyor geçiyor.
Sen de işaretle, sen de işaretle.
İşaretledim.
Mal.
Bak.
Koru koru Oğuzhan koru adamı koru.
Korumayacağım.
Gözlere dikkat.
Lan Q atsan oraya bir. Ya, o kadar skillim var kullan lanet olası.
Gözlere dikkat.
Evet.
Heaven var birisi.
Ya orası çocuğu öl öl. Oğuzhan aşağı yanına indi. Ha, sol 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 sol. Öl bitti ya.
Tamam.
Yok yok. Lan lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka sattılar ya.
Neyse bacağınızı sağlık.
Savunucular kazandı.
Sattılar hocam, böyle olmaz ya.